Yani bu konuda haklı olmak yetmiyor hocam, keşke.
Şimdi bak değerli arkadaşlar, arkadaşlar bak konuyu konuyu farklı bir mecraya taşıyorsunuz.
Ama ölebilirlerdi, çakılabilirdi.
Uç noktalardan Allah muhafaza buyursun. Yani bizim asansörlerimizin tamamında, Türkiye geneli, yurtların tamamında paraşüt sistemi var. Ne demek bu paraşüt sistemi? Asansör kayabilir, toplu bindiği zaman kayabilir ama durur, kilitler kendini. Yani bu ön, çok büyük bir önlemdir.
Bize asansör paraşüt sistemini anlatmanıza gerek yok.
Allah göstermesin.
Niye arıza olduğunu söylemeniz gerekiyor. Kusura bakmayın.
Nasıl anlamadım dedi.
Bize paraşüt sistemini anlatmanıza gerek yok.
Evet. Arıza.
Bize neden arıza olduğunu, neden bize umursamadığınızı anlatmanız gerekiyor.
Abicim bak bizim şimdi bak konuyu bak çok çok yanlış konuşuyorsun. Umursamamak. Ben bu saatte pazar günü, doğru mu? Saat gece kaç? yedi mi? sekiz mi?
Tamam, gelmeniz lazım.
Annem, özür dilerim. Annem evde ekmek istedi. Derhal buraya geldi. Tamam mı? Umursamamak çok ayrı bir şey. Ama biz ilgileniyoruz ama arızalanması çok farklı bir şey.
O kızların da annesi evde yemek yiyorlardı yani.
Tabii yani hayır, bu umursamamak, umursamamak, umursamamak farklı olur.
Ve uzaktalar.
Arkadaşlar ben bakın burada yani bu olabilir. Tabii ki de
Müdür olmadı kesin.
hayır kullanır mısın?